Cama peçete yapıştırma tekniğinde öncelikle kullanacağımız malzemeler istediğiniz desenlerde bir peçete. Bu desenli peçeteleri hobi marketlerde bulunabilir. Yapıştırmak için bir fırça, ince uçlu olursa daha rahat çalışılır. Peçete yapıştırmak için özel tutkallar var. Bunlardan bir tane gerekiyor. Ve cam boyası, cam boyası veya kaygan yüzey boyası olarak adlandırılır. Çeşitleri vardır. Benim kullandığım çeşitte herhangi bir fırınlama yapmaya gerek yok. Peçeteyi kesmek için makas ve boyalarımızı kullanmak için de bir sünger fırça veya pompon. Öncelikle peçete 3 ya da 4 katlı olur. Peçetenin üzerinden istediğimiz deseni çıkarıyoruz. Çıkarırken kenarlarından kesiyoruz ama bir miktar yanlarında kalmasında bir mahsur yok. İstediğimiz bütün desenleri böyle tek tek çıkarttıktan sonra peçeteyi katlarına ayırmamız gerekiyor. Sadece en üstte kalan tek katı yavaşça çıkartıp bunu kullanacağız. Bütün desenler için aynı uygulamayı yapacağız. Sadece en üstteki tek katı kullanacağız. Tüm peçeteleri kesip çıkarttıktan sonra ve katlarını ayırdıktan sonra en üst katlarını kullanıyoruz. Cam objenin her zaman dış tarafı, yani kullanmayacağımız tarafından peçeteyi yapıştıracağız. Arkasını çeviriyorum. Daha sonra peçete yapıştırma tutkalını bir kaba döküp peçeteleri yapıştırmaya başlayacağım. Burada yapıştırırken dikkat edeceğimiz nokta ortadan başlayıp yanlara doğru yapıştırmak. Böylece peçetenin yırtılma riskini minimuma indirmiş oluruz. Bu seçeceğiniz tutkal markasıyla da ilgilidir. Ama her zaman ortadan başlayıp dışa doğru yapıştırma yapıyoruz. Tüm peçeteleri yapıştırdıktan sonra bir süre kurumaya bırakıyoruz. Kurumaya bıraktıktan sonra, iyice kuruduktan sonra da boyama aşamasına geçeceğiz. Peçetelerimizi kesip yapıştırdık, kurumasını bekledik. Şimdi boyama aşamasına geçiyoruz. Cam boyarken her zaman pompon sünger fırçalardan kullanıyorum. Biraz boyayı aldıktan sonra fazlasını bırakıp üzerini boyuyorum. Her zaman açık renk boya kullanıyoruz. Tamamen kapanana kadar aralarda kurumasını bekleyerek 2-3 kat boyuyoruz. Pomponla boyamada bir dezavantaj var. Sünger olduğu için ürün hava kabarcıkları ve kum görünümüne sebep oluyor. Bunu minimuma indirmek için ya sert ve hafif darbelerle bunları azaltmak gerekir ya da kuru bir süngerle yine üzerinden geçerek bu kumlu görüntüyü minimuma indirebiliriz.
İlk katı boyadık. Şimdi kurumasını bekliyoruz. Kuruduktan sonra ikinci ve üçüncü katları atacağız. Veyahut da ihtiyaç olan kat sayısı kadar atabiliriz. Karşıdan baktığımızda arka tarafı veya herhangi bir grilik görünmeyecek olana kadar kat atabiliriz. Genelde açık renklerde 3 kat yeterli oluyor. İkinci kat boyayı da attık. Şimdi tekrar kuruması için bir süre bekleteceğiz. Katlarımız bitti, boyama işimiz tamamlandı ve son olarak vernikleme işlemine geçiyoruz. Sprey vernikle hızlı seri bir şekilde spreyliyorum. Eğer objeyi yıkayacaksak 10-12 kat kadar sprey vernik atıyorum. Eğer yıkanmayacak bir obje ise 3-4 kat vernik atmam yeterli. Ve objemiz kullanıma hazır.